Menisküsler aslında bizim doğal dokularımız. Hepimizde olan yapılar. Normal bir insanda her dizinde iki tane menisküs vardır. Eklemimizi rahat hareket etmemizi sağlayan kemik yüzeylerindeki, bu makette ise mavi olarak gösterilen kıkırdaklar. Beyaz olanlar ise kemik. Bu bir diz maketi. Diz kapağı kemiğini kenara koydum. Menisküsler ise bizim her adımımızda, her yürüyüşümüzde bu kıkırdakların birbirine temas yüzeyini arttırarak birbirlerine zarar vermesini, aşınmasını engelliyor. Menisküs dediğimiz eklemin içerisindeki C veya hilal şeklindeki iki tane doku. İki bacak arasına iç diyoruz, iki bacağın dışına dış diyoruz. Menisküs yırtıklarını gençlerde görebiliriz, yaşlılarda görebiliriz. Gençlerde menisküs yırtıklarının büyük bir oranda spor veya travmaya bağlı, yaşlılarda ise eklemin dejenerasyonuna, yaşlanmasına bağlı yırtıklar. Bazı yırtıkları özellikle yaşlılarda dejeneratif yırtıkları eğer kıkırdak hasarı varsa tamir etmiyoruz ya da herhangi bir şekilde ameliyat etmiyoruz, izliyoruz. Ki ne zamana kadar? Mekanik bir problem olana kadar, yırtık kısım kopup arada sıkışma yapıp dizini kilitleyene kadar. Ama gençlerde mümkünse ameliyatla çoğu yırtığı tedavi etmeye çalışıyoruz.